Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde Saf suresinin altıncı ayeti kerimesine gelmiştik. beş yüz elli birinci sayfadayız. Ve iz hani kâle demişti İsa, e, İsa İbnu Meryem, Meryem oğlu İsa, ya beni İsrail'e, ey İsrail oğulları, inni elbette ben Rasulullahi, Allah'ın Resulüyüm, ileykum size gönderilen, musaddikan doğrulayıcı, lima beyne yedeyye, evet, elimde olan, minet Tevrati, Tevrat'ı ve mübeşşiran ve müjdeleyiciyim, bir Rasulün, bir elçiyi, yeti gelecek olan, min ba'di benden sonra, ismuhu ismi Ahmet, Ahmet olan elçiyi, felemma zaman caehum onlara geldiği zaman, bil beyinati apaçık delillerle, kalu dediler, hâzâ bu sihrun bir büyüdür, mübinun apaçık bir büyüdür dediler. Ve men kim olabilir azlamu daha zalim, mimmen kimseden, iftira iftira atan, alallahi Allah'a, el kezibe yalan yere, ve huve o yud'a çağrıldığı halde, ilel İslami İslam'a, vallahu Allah la yehdi doğru yola iletmez, el kavme topluluğunu, el zalimin zalimler topluluğunu. Yuridune istiyorlar, li yutfi'u söndürmek, nurallahi Allah'ın nurunu, bi efvahihim ağızlarıyla, vallahu oysa Allah mutimmu tamamlayacaktır, nurihi nurunu, velev şayet kerihe hoşlanmasa da, el kafirun kafirler. Huvellezî o ki ersele gönderdi rasulehu elçisini, bil hüda hidayetle ve dinil hakkı ve hak din ile, liyuzhirahu onu getirsin diye, ale dini diğer dinlere, yani üstün getirsin diye, üstün kılsın diye, küllihi bütün dinlere, velev şayet kerihe hoşlanmasa da, el müşrikun müşrikler. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler, hel edullukum size göstereyim mi, ala ticaretin bir ticareti, tuncikum sizi kurtaracak, min azabin bir azaptan, elimin elim bir azaptan. Tu'minune inanırsınız, billahi Allah'a ve rasulihi ve elçisine ve tucahidune ve cihad edersiniz, fi sebilillahi Allah yolunda, bi envalikum mallarınızla ve enfusikum ve canlarınızla. Zalikum işte budur, hayrun en iyisi, lekum sizin için, in eğer kuntum iseniz, ta'lemun ve biliyor iseniz.
Yağfir lekum ki sizi bağışlasın, zunubekum günahlarınızı ve yudhilkum ve sizi koysun cennatin cennetlere tecri akan min tahtiha altlarından el enharu ırmaklar akan ve mesakine ve konutlara tayyibeten güzel meskenlere fi cennatin cennetlerde adnin adin cennetlerinde. Zalike işte budur el fevzu başarı el azim. Büyük başarı budur. Ve uhra bir şey daha var tuhibbuneha seveceğiniz nasrun minallahi Allah'tan bir yardım, bir zafer ve fethun ve bir fetih karibun yakın bir fetih ve beşşiril müminin müminleri müjdele. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler kunu olun ensarallahi Allah'ın yardımcıları yani onun dinine yardım edenler olun. Kema e, kâle dediği gibi İsa, İsa İbni Meryem, Meryem oğlu İsa'nın lil havariyine, havarilere men kimdir ensari benim yardımcılarım ilallahi Allah'a giden yolda. Kâlel havariyyûne havariler dedi ki nahnu biziz ensarullahi Allah'ın yar- dininin yardımcıları. Fe amenet inandı taifetun bir topluluk e, min beni İsrail İsrailoğullarından ve keferet ve inkar etti taife bir topluluk. Fe eyyedna bize destekledik ellezine amenu iman edenleri ala aduvihim düşmanlarına karşı fe asbahu böylece onlar oldular zahirin üstün gelenlerden oldular. Evet, devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.